Merhaba pcderslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov, yeni bir eğitimle karşınızdayım. Bu eğitimde basit teknikler kullanarak farklı bir Facebook kapak fotoğrafı tasarımı gerçekleştireceğiz. Kanalımıza, videomuza, eğitimlerimize destek olmak için şu an gördüğünüz videomuzun alt kısmında yer alan beğen kutucuğuna tıklayarak destek olabilirsiniz. Eğitimimize başlamadan önce aynı şekilde videomuzun açıklama kısmından direkt görsel dosyalarımızı indirebilirsiniz. Şu an açıklama kısmında linklerimiz mevcut. Oradan indirebilir ve kendiniz kendi pratiğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hiç zaman kaybetmeden eğitimimize başlayalım. İlk işlem Photoshop programımıza gidelim ve Photoshop programı içerisinde çalışmamızın son halini birlikte bakalım. Gördüğünüz gibi fotoğrafçılara özel farklı bir tasarım gerçekleştirdim ve farklı buradaki teknikleri kullanarak o kadar güzel tasarımlar ortaya koyabilirsiniz ki. İşte bunları zaten buradaki tasarımın dışında farklı ne gibi tasarımlar buradan ortaya çıkarabilirsiniz. Bunlar hakkında sizlere bilgiler vermek istiyorum. O zaman ne bekliyoruz değil mi? Buradaki dokümanımızı kapatalım. Dokümanımızı kapattıktan sonra Adobe Bridge programımıza gittim. Bridge programı içerisinde gördüğünüz gibi birçok farklı görsellerimiz mevcut. Bunun içerisinde önemli olan görselimiz Facebook Banner Taslak. Bunun üzerine çift tıkladım. Photoshop programı içerisine geldi. Gördüğünüz gibi buraya görsellerimiz geldi. Bir sonraki aşama sağ taraftaki katmanlar paneli eğer sizde gözükmüyorsa yukarıdan Windows penceresi altında Layers F7 kısa yollarını kullanabilirsiniz. Katmanlar panelini açın. Çünkü tüm görsellerimiz buraya gelecek. Aynı şekilde buradaki cetvelleri beğenmediyseniz ve bunu kaldırmak istiyorsanız yukarıdan View kısmından gördüğünüz buradan ekstra ya da CTRL H kısa yolunu kullanabilirsiniz. Cetvelleri ortadan kaldırabilirsiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Bir sonraki aşamaya geçelim ve görsellerimizi bunun içerisine aktaralım. Buradaki tasarımlar her birisi tane tane. Buradaki sağ tarafta katmanlı panel üzerinden göz ikonumuzun üzerine tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi ortadan kalktı. Neden kalktı? Çünkü bunu kaldıracaksınız zaten kaydetme işleminde. Çünkü Facebook'ta nasıl gözükecek? Burada direkt Photoshop programı içerisinde görmeniz için bunu koyduk buraya. Bunu kaldırabilirsiniz geçici olarak. Şimdi aşağıdaki katmanı seçtim burayı ve görsellerimizi aktaralım. Bridge programı içerisine gittim. Bridge programı içerisinde burada model görselim mevcut. Bunu sürükledim. Photoshop programı içerisine bıraktım. Görselim buraya geldi. Birazcık küçük sanki. Bunu büyütmem lazım. Büyütmem için şu an şuradayken bu görselim yukarıda zincir ikonuna tıkladım. W'nin üzerine geldim. Mouse sol tıkladım. Hafifçe sağa doğru kaydırıyorum ve gördüğünüz gibi büyütme işlemimizi gerçekleştirdim. Bunun yerleşmesini tamamladım. OK butonuna bir defa tıkladım. İşlemimizi tamamladım. Bir sonraki aşama. Bu görselimiz çok net. Ben bunu bulanıklaştırmam lazım. Bulanıklaştırmak için ne yapacağım? Sağ taraftaki katmanım seçili. Dikkat edin. Gördüğünüz gibi katman seçiliyken filter, Blur, aşağıdan Gaussian Blur değerlerimizi seçtim. Karşımıza çıkan pencere içerisinde bulanıklaştırmamızı buradaki imleçle sağa doğru hareket ettirdiğimde fazla bulanık, sola doğru hareket ettiğimde böyle yarı bulanık bir şey oluyor. Ve fazla bulanık yaptığım zaman gördüğünüz gibi sadece renk değerleri burada kaldığı için farklı tasarımlar da ortaya koyabilirsiniz. Burada artık yaratıcılık size kalmış arkadaşlar. Tamamı size kalmış. OK butonuna tıkladım ve deneyin, farklı farklı pratik yaparak daha güzel sonuçlar elde edeceksinizdir.
Bir sonraki aşama şuraya bir görsellerimizi aktarmamız gerekecek herhalde. Bunları yapmadan önce isterseniz bir de referans görselimizi içeriye aktaralım. Bridge programı içerisinde gördüğünüz gibi burada referans görselim mevcut. Kafamız karışmasın çok fazla. Photoshop programı içerisine geldim. Referans görselim buraya geldi. Buradan birazcık zincir ikonuna tıkladım. W'nin üzerine geldim. Sola tıkladım. Bunu birazcık küçülteceğim. Şu kısma doğru yerleştirdim. Birazcık da büyütelim şimdi. Şuraya doğru yerleştirdim. Referans görseli sadece hata yapmamak için, buradaki görsellerimizin yakın bir görsel tasarlamak için. Çünkü tasarımı gerçekleştirdikten sonra aynısını birebirini yapmamız birazcık zor oluyor. Çünkü hatırlamıyorum ne aşamaları gerçekleştirmişim bu arada. Şimdi buradaki görselimizi gördüğünüz gibi şöyle bir kesikler var. Bunu oluşturmamız ne kadar basit ne kadar zor. Çok kolay arkadaşlar. Sol taraftaki araçlara dikkat edelim. Sol taraftan kement aracımız Lasso Tool aracımız mevcut. Mouse basılı tuttum sol. Gördüğünüz gibi buradaki aracı seçtim. Yapacağım işlem şu. Hangi kısımlarda isterseniz şöyle hafifçe gördüğünüz gibi şöyle bir çizimler gerçekleştiriyorsunuz. Artık kabası, güzeli, kötüsü bunu size kalmış. Ne kadar güzel çizerseniz, ne kadar farklı tasarımlar çizerseniz öyle sonuç elde edeceksiniz. Gördüğünüz gibi şöyle bir çizim ben yaptım. Bir sonraki aşama universal ya da evrensel renk konularının üzerine bir defa tıkladım. Buradan solid color, tek bir renk anlamına gelen kısmı seçtim. Bunun içerisini beyaz olarak bıraktım. OK butonuna tıkladım. İşlemin tamam. Sağ tarafta maskesini görebilirsiniz ve burada beyaz bir kısım var. Bir sonraki aşama bunun içerisine görselimizi aktaralım. Bridge programı içerisine gittim. Model görselimi sürükledim. Photoshop programı içerisine bıraktım. Buraya geldi. Görseli şu kısma doğru yerleştireceğim. Birazcık katmanımızdan küçük sanki. Bunu büyütmem lazım. Zincir ikonuna tıkladım. W üzerine geldim. Mouse sol tıkladım. Hafifçe sağa doğru kaydırdım. Büyüttüm. OK butonuna tıkladım. İşlemimizi tamamladım. Şimdi bu görseli bu aşağıdaki katmanın içerisine sığdırmam lazım. Ben nasıl sığdıracağım? Not alın. Çok basit bir yöntem. Modelimizin üzerindeyken, model katmanımızın üzerindeyken buradaki mat mavi üzerinde sağ tıkladım. Karşımıza çıkan pencere açılır menü içerisinden Create a Clipping Mask, daha doğrusu Clip Mask anlamına gelen maskeyi kliple. Şu an göreceksiniz ne yapacağını. Tıkladım ve gördüğünüz gibi aniden şuradaki bir tane ok geldi. Bu katmanımız sağa doğru kaydı. Diyor ki ben sadece aşağıdaki katmanı şu an odaklandım. Başka hiçbir katman benim umurumda değil diyor. Bu şekilde de işlemimizi tamamlıyor. Ben yani artık buradaki katmanı nereye hareket ettirirsem ettireyim. Buradaki seçme aracımı seçtim. Gördüğünüz gibi sadece onun içerisinde hareket edecek. Sağa ya da sola doğru. Bunu beğendim. Ben buradaki gölgeyi nasıl ilave ettim peki? Bu şuradaki kısma tıklayarak. Şu aşağıdaki katmanımız evrensel renk konularını ilave ettiğimiz tek rengimizin mat mavi kısmına çift tıkladım. Karşımıza bir tane pencere çıktı. Bu pencere içerisinden Drop Shadow ya da gölge bırak anlamına gelen kısmı seçtim. Gördüğünüz gibi gölgeyi şimdiden bıraktı. Sol tarafa, ama ben iki tarafta da olmasını istiyorum. Bunun için sağ taraftaki pencereye dikkat edelim. Gölge, yani gölge bırak seçiliyken buradaki opaklık değerleriyle değil, şu an aşağıya iniyorum. Distance mesafe. Ben bu mesafeyi 0 yaptım. Gördüğünüz gibi 0 yaptığım anda her taraftan uyguladı.
Size ölçü kısmı, bunu sağa doğru kaydırabilirsiniz ve ölçüyü artırıp ya da azaltabilirsiniz. Birazcık açtım. Spread kısmında ne kadar yoğun olacak? Sağa doğru kaydırdıkça gördüğünüz gibi yoğunluğunu artırıp azaltabilirsiniz. Ben birazcık daha yoğunluğumuzu artıracağım. Şu şekilde, aynen. Şu şekilde birazcık daha yoğunluğu artıralım. Eğitim amaçlı sizlerin de daha rahat bir şekilde görebilmeniz için. Yoğunluğumuzu artırdım. Şuradan opaklığımızı da artırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Saydamlık anlamına geliyor. Buradan da rengimizi seçebilirsiniz. OK butonuna tıkladım. İşlemimizi ben tamamladım. Bir sonraki aşamaya geçelim. Sol taraftaki yazılarımızı ilave edelim isterseniz ve burada birçok farklı font kullanmışız. Onlardan bahsedelim nasıl bir fontlarımızı kullandığımızdan. Yukarı katmanı seçtim. Bunlardan emin olun arkadaşlar, katmanların hangi katmanı seçtiğinizden emin olun. Eğer ben buradaki katmanı seçip bir şeyler ilave etsem bir süre sonra bu sağ tarafta olduğu için sadece bu katmanı ilgilendiren yazılar gelecek, şeyler katmanlar altına gelecek. Yani bunu deneyin de görün. Bu pratiğinizi yapın isterseniz. Bu hatayı yapın bir defa, görün ne yapacağınızı. Ben onun için bu hatayı yapmamak için yukarıdaki katmanı seçtim. En yukarıdaki katmanı seçtim ve işlemimizi oradan devam ettireceğim. Metin ilave etmem için sol taraftaki araçlar panelinden metin aracımı seçtim. Metin aracım seçili ve gördüğünüz gibi metnim seçiliyken yukarıdaki seçenekler paneli metin aracıma göre değişti. Buradan fontlarımızı seçebilirim. Bende Bebas Neue fontu var. Şu an bunu kullanacağım. Sizde yok. Bu fontun kurulumunu gerçekleştireceğiz ve sağ tarafta da bunun büyüklüğü var ve buradan da rengimizi seçebilirim. Bebas Neue fontumuz sizde yok. Peki nasıl kuracaksınız? Çok basit. Buradan normal gördüğünüz gibi Windows 8'in içerisindeki klasör, daha doğrusu buradaki çalışma dosyalarını indirdikten sonra sizde de böyle gözükmesi lazım. Bunların içerisinde Bebas Neue fontumuzu seçeceğim. Font 2 dosyamız içerisinde. Bunun üzerine çift tıkladım. Karşımıza çıkan pencere içerisinde yukarıdan install kur butonu. Ben bunun üzerine bir defa tıkladım ve karşımıza çıkan pencereden şu an bana soru sordu. Sende bu font var, neden tekrar kurmak istiyorsun diye. Kurdum. Eğitim amaçlı kurmak istiyorum. Okey, buradan kapattım buradaki dosyamızı ve işlemimizi tamamladım. Photoshop programı içerisine gittim. Program içerisinde herhangi bir kısma tıkladım. Gördüğünüz gibi ben şu an biraz önce yazımızı kopyaladığım için buraya yapıştıracağım. Şu an gördüğünüz gibi, pardon, şuraya ben bir tekrardan yazalım isterseniz. pcderslerim diye yazdım ve işlemimizi tamamladım. OK butonuna tıkladım. Ve gördüğünüz gibi Bebas Neue fontumuz kurulu. Onun için buraya geldi. Eğer fontumuzu değiştirmek isterseniz buradan herhangi bir farklı bir font seçebilirsiniz ya da biraz önce kurduğunuz Bebas Neue fontunu da buraya kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Font büyüklüğünü de buradan ayarlayabilirsiniz. Büyük ya da küçük. İstediğiniz kararı siz vereceksiniz, göz zevki. Bunu şu kısma yerleştirdim. Şöyle bıraktım. Altına da bir de fotoğrafı yazımızı yazmam lazım. Aynı şekilde biraz önceki kısma gittim. Buradaki fontumuzun kurulumunu yapmam için üzerine çift tıkladım. Install butonuna bir defa tıkladıktan sonra kurulumu yapabiliyorsunuz. Ve fontumuzun ismi burada. Gördüğünüz gibi Lighthouse Personal Use yazmış. O zaman L ile başlıyor, yani bizim fontumuzun ismi. Ben kurulum yaptığım için tekrardan kurulumu yapmadım. Biraz önce zaten nasıl yaptığımızı gösterdik değil mi? Şimdi sol taraftan araçlar panelinden T ikonuna bir defa tıkladım ya da kısa yollardan T'ye tıklayabilirsiniz. Herhangi bir kısma tıkladım. Ben biraz önce bu kopyalama işlemimizi yaptığım için CTRL V dedim ve yapıştır işlemimizi gerçekleştirdim ya da Edit Paste diyebilirsiniz yapıştırma işlemimizi yapmak için.
OK kutucuğuna tıkladım. Ve buradan seçme aracımı seçtim. Bunun yerleştirmesini gerçekleştiriyorum. Aşağıdaki pcderslerim yazımız birazcık küçük sanki. Bunu seçtim. Edit, Free Transform dedim. Ve zincir ikonuna tıkladım. W üzerine geldim. Mouse sol tıkladım. Sağa doğru kaydırdım. Birazcık daha büyütmek istedim. Tamam, bunu beğendim. Enter kutucuğuna bir defa tıkladım. İşlemim tamam. Aşağıdaki yazımız da tamam. Yukarıya bir tane de numaramız lazım. O numarayı da yazalım isterseniz. T ikonuna tıkladım. Yukarıdan Bebas Neue fontumuzu arayacağım. Şu an çok fazla harf olduğu için ben yukarı doğru çıktım. B harfini buldum. B harfini bulduktan sonra aşağıya doğru indim ve burada şu an gördüğünüz gibi Bebas Neue fontumuz mevcut. Bunun üzerine tıkladım ve yanlış bir şey yaptım. Gördüğünüz gibi bu hatayı yaptım. Ben de yaptım şu an bu eğitim içerisinde. Buradaki katmanım seçili olduğu için ve ben fontu değiştirdiğim için metin aracım seçiliyken onun için otomatikman bunu ayarladı. Bu değerlerimizi. Ben bunun olmasını istemiyorum. Onun için CTRL Z'ye bastım. Onun için farklı bir katman seçtim. Şimdi aynı işlemimizi gerçekleştiriyorum. Herhangi bir kısma tıkladım. Buraya yazımızı yazalım. Artı 90 555 55 55 yazdım. Buraya OK kutucuğuna tıkladım. Farklı bir yazılar geldi. Çünkü bu fontun içerisinde numaralar yokmuş. Ben buradan tıkladım ve Bebas Neue fontumuzu bulmak için yukarı doğru çıktım. Buradan Bebas Neue fontumuzu buldum. İşlemimizi tamamladım. Seçme aracımı seçtim. Şuraya yerleştirmemizi tamamladım ve neredeyse bitti işlemimiz, değil mi? Şuraya bir de yazıla buraya ikonumuz var. Onu da getirelim. Ancak fontumuzu birazcık küçültelim. Edit, Free Transform dedim. Yukarıdan zincir ikonuna tıkladım. W üzerine geldim. Mouse sol tıkladım. Sağa doğru kaydırdım. Burada işlemimizi tamamladım diye notumuzu bıraktık. Tik ikona tıkladık. Şunu yerleştirelim ve buradaki ikonumuzu getirelim buraya. Bu ikonumuzu getirmem için Bridge programımıza gittim. Burada phone yani telefon ikonumuz mevcut. Bunu sürükledim. Photoshop programı içerisine bıraktım. Ve buraya geldi, gördüğünüz gibi istediğimden birazcık daha büyük. Bunu küçültmem için zincir ikonuna buradan W üzerine geldim. Sola tıkladım ve gördüğünüz gibi işlemimizi neredeyse tamamladım. Şöyle hatalar yaparsanız bir defa CTRL Z'ye basmanız yeterli. Enter'a ya da şuradaki tik ikonuna tıklayarak işleminizi onaylamasını verebilirsiniz. Şöyle yerleştirdim. Göz zevki artık nasıl isterseniz. Free Transform'a tıkladım. Zincir ikonuna W üzerine geldim. Şöyle işlemlerimizi tamamladım arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi yerleştirme işlemimizi tamamladım. Bakalım, referans görselimizi kaldırdık ve bunu tasarımın alt kısmına atalım buradaki görsellerimizi. Neden mi? Çünkü tasarımımız yukarıda dursun. Aynı Facebook'ta şu şekilde duracak arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Biraz önce söylediğim gibi buradaki tekniklere odaklanın. Buradaki teknikleri kullanarak farklı farklı güzel içerikler üretebilirsiniz. Nasıl mı? Bundan bahsedeceğim şimdi. Birazcık vaktiniz daha varsa şu an o kısımları anlatıyoruz arkadaşlar. Photoshop programı içerisindeyiz şu an. Sağ tarafta gördüğünüz gibi burada color fill değerlerimizi kullandığımızda şöyle güzel farklı bir renk, daha doğrusu farklı bir tasarım elde etmiştik. Ben bunun gibi farklı farklı tasarımlar elde etmek istiyorum. Mesela beşgenli içerisine buradaki fotoğrafımı bunun içerisine almak istiyorum. Nasıl yapacağım? Nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Sol tarafta herhangi bir kısma tıklayalım, herhangi bir katmana tıklayalım isterseniz. Şuralara bir yerlere tıklayalım. Yukarıdan şu katmanın dışında bir katman olsun.
Herhangi bir yere ve şuradaki gözü kapatalım. Aynen. Ve şuradaki model görselimizin üzerine sağ tıklayalım. Release Clipping Mask diyelim. Yani klipten çıkartalım buradaki modelimizi. Ben bunu şu kısma doğru sürükledim. Şurada dursun geçici olarak. Şimdi buradan seçme aracımdan, daha doğrusu sol taraftaki araçlardan Polygon Tool'u seçtim. Polygon aracımız. Bunun üzerine bir defa tıkladım. Yukarıdan şimdi, yukarıdan değil, daha doğrusu şu işaret parmağımı görebiliyorsunuz değil mi? Artık baş parmak demiyorum buna. Bu işaret parmağı çünkü. İşaret parmağımla Shift ikonuna tıklayacağım. Neden mi? Şu an göstereyim isterseniz. Mouse sol tıkladım. Herhangi bir yere çizmeye başlıyorum ve gördüğünüz gibi şöyle bir çizim gerçekleşiyor. Bu çizimimizi birazcık daha oranlı ve düzgün bir şekilde çizmek için Shift'e basılı tutarsanız şöyle bir çizimler gerçekleşecek. Ben bunu beğendim. Şu kısma doğru bıraktım. Aracımızı çizdim. Seçme aracım seçiliyken ben buradaki aracımızı şu kısma doğru yerleştirdim. Şimdi bunu birazcık daha çevirmek isterseniz eğer Edit Free Transform aracımıza geldim. Herhangi bir kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çevirme işlemimize yarayacak imleçlerimiz ortaya çıkıyor. Mouse sol tıkladım. Shift'e tekrardan basıyorum ve gördüğünüz gibi oranlı bir şekilde çevirme işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Şu kısmı yerleştirdim. Enter kutucuğuna bir defa tıkladım. İşlemimizi tamamladım. Şimdi model görselimizi aldım. Bunun şeklimizin yukarısına taşıdım. Şunu şu kısma doğru yerleştirdim. Şimdi burada magic başlar derler ya, hani sihirli değneğimizi oynatalım ya. Şuradaki şu bizim kalemiz sihirli değneğimiz olsun. Yapacağımız işlemde sihirimiz olsun. Model katmanımız üzerine sağ tıkladım. Create Clipping Mask dedim ve gördüğünüz gibi bu poligonun içerisine girdi. İşte dediğim gibi arkadaşlar, buradaki sadece teknikler önemli. Teknikleri kullanarak farklı farklı yaratıcı işler çıkarabilirsiniz. Bir sonraki aşamada daha farklı bir iş daha yapalım mı isterseniz bakalım daha farklı ne gibi yaratıcılık ön plana koyabilirsiniz. Model görselimizin üzerine bir defa daha sağ tıkladım. Release dedim. Bıraktım buradaki görselimizi. Buradaki poligonumuzu da kapattım. Bir sonraki aşama gene özel şekillerimize geldim. Bu sefer Custom Shapes Tool. Özel şekiller, özel özel şekiller olabiliyor aslında. Bunun üzerine bir defa tıkladım. Karşımıza çıkan pencereden yukarıdaki seçenekler penceremiz buna göre değişti. Ben buradan herhangi bir pencereyi seçebilirim. Kalbimiz var, gördüğünüz gibi birçok farklı balık var, kedi var, farklı farklı içeriklerimiz mevcut. Ve bunların her birisi sizde gözükmüyorsa eğer, buradaki ikona tıkladıktan sonra aşağıda All dediğimiz seçenek var. Buna bir defa tıklayıp Append derseniz yeter de artar ya da OK derseniz yeter de artar. Ben OK dedim ve gördüğünüz gibi tüm buradaki özel şekiller geldi. Birçok farklı şekillerimiz mevcut. İstediğiniz herhangi bir tanesini kutuda yapabilirsiniz. Yani işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben buradaki kelebeği çok beğendim. Bunu kullanmak istiyorum. Bu kelebeği seçtim. Herhangi bir kısma mouse sol tıkladım. Kelebeğimizi çizmeye başlıyorum. Oranlı bir şekilde eğer çizimimiz gerçekleşmiyorsa, gördüğünüz gibi şu an oranlı çizim yapmıyor. Buradaki işaret parmağımı aldım. Shift'e tıkladım. Sağa doğru kaydırıyorum ve buradaki çizimimizi gerçekleştiriyorum. Şöyle bir çizim yaptım. Seçme aracımı seçtim. Bunu şu kısma doğru yerleştirdim. Şöyle olmasını istiyorum. Model görselimi aldım. Şuraya koydum. Sihirli değneğim elimde ve sihrimizi yapmak için sağ tıkladım.
Create Clipping Mask dediğim işlemimizi tamamladık. Ama gördüğünüz gibi içeride hiçbir şey yok. Neden mi? Çünkü model görselimiz soldaydı, değil mi? Ben seçme aracım seçiliyken sağa doğru kaydırdım ve model görselim bunun içerisine geldi. Şu an farklı bir tasarım ortaya çıkmaya başlıyor. Bunu görselimizi birazcık daha büyütelim. Edit Free Transform dediğim zincir ikonuna tıkladım. W üzerine geldim. Sağa tıkladım. Şöyle bir tasarım elde ettik. Bazılarımız beğenebilir, bazılarımız beğenmeyebilir. Bu göz zevki meselesi, sadece ben göstermek istedim. Bu kelebeğimize de bu böyle hani gölge ilave etmek için ne yapacağım? Buradaki mat mavinin üzerine çift tıkladım. Karşımıza çıkan pencere içerisinden Drop Shadow dedim. Şöyle gördüğünüz gibi gölgemiz geldi. Ne yapmıştık? Distance'ı 0 yapmıştık. Size'ımızı, ölçümüzü birazcık vermiştik. Birazcık spread vermiştik. Şöyle bir tasarım elde etmiştik. Aynı şekilde şimdi burada teknikten bahsettik ya. Bu gölgeyi ben buraya verdiysem o zaman metne de verebilirim, değil mi? Metnim seçiliyken o zaman mesela diyelim ki PC derslerime vermek istiyorum. PC derslerim seçiliyken mat mavi üzerine çift tıkladım. Gördüğünüz gibi buradaki teknikleri sadece kullanıyoruz. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Drop Shadow dedim ve gölge buraya da geldi. İstediğim ölçüleri verebilirim. İstediğim kalınlığı verebilirim. İstediğim uzaklık mesafesini verebilirim. Şöyle gördüğünüz gibi işlemlerimizi tamamlayabiliriz. Opaklığımızı birazcık daha azaltabilirim belki. OK butonuna tıkladım. Şöyle farklı farklı istemediğiniz sınırsız sayıda arkadaşlar kendi tasarımlarınızı yapabilirsiniz. Umarım memnun kalmışsınızdır ve sizin işinize yaramıştır. Eğer eğitimimizden memnun kaldıysanız arkadaşlar şu an gördüğünüz beğen butonuna tıklayabilirsiniz ve bu sayede hem bizi motive edebilirsiniz hem ücretsiz eğitimlere biraz daha destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Bu eğitimlerden anında haberdar olmak için abone ol linkine tıklayabilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Videonun açıklama kısmından görsel dosyaların her birisini indirebilir ve kendiniz evinizde kendi tasarımınızı oluşturabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Takipte kalın arkadaşlar.